Geldi geldi.
Perdeyi kapamasana. Ha, görmüyor musun? Spora başlıyorum.
Ya şimdi bir gören olur takılırlar peşime. Ben gidince açarsın.
Gidince derken?
E çok yük oldum sana. İki buçuk milyon dolarınız. Güle güle harcayınız.
Boşanma kontratımız mı?
Aynen anlaştığımız gibi harfi harfine. Ben imzaladım.
E niye dün akşam vermedin o zaman?
Vedalaşamadım.
Benimle değil herhalde. İki buçuk milyonunla. Zaferciğim, bana oynama istersen ha.
Kızma canım. Prova yapıyorum. Çekime bekliyorlar. Hadi görüşürüz. Zor bir rol. Her şey için teşekkürler.
Koş nerede? Nerede? Gel burada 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 gel. Açıl. Kaç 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 yanına kaç. Çekil.
Şebnem, bir saniye gelir misin?
Gelemem, başladım bile. E bir şey diyeceksen sen gel.
Gel ama bir şey göstereceğim lütfen bir saniye.
Yakın al, yakın al, yakın al, yakın al, yakın al, yakın al.
Nereden izini sürdü yine bunlar? Ha, bir yıldır ayrı yaşıyoruz yani.
İşte böyleler. Bak biri eğer bahçeden adımını atmaya kalkarsa polis çağırır.
<laughs> Ne polisi ya? Beni ne yapsınlar? Hadi Allah sana kolaylık versin.
Hadi görüşürüz.
Geri git.
Barmeni neden dövdünüz? Niçin dövdünüz Zafer Bey? Arkadaşlar bir dakika, bir sessizlik. Bir sessizlik, hepsine tek tek cevap vereceğim. Yalnız önce bir anlaşma yapalım. Şebnem Hanım'ı rahatsız etmeyeceksiniz. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi bir, Şebnem Hanım'la küs değiliz ki barışalım. Yakında ayrılıyoruz. Dostça her konuda anlaşarak. İki, dün gece burada kalmadım, sabah geldim.
Arabam bütün gece buradaydı abi.
Mustafa'cığım, kalsaydım kaldım derdim değil mi? Ne saklayacağım? Ha, bir de bu bardaki dayak olayı var. Öyle de bir şey yok arkadaşlar. Tamamen bir yanlış anlama. Anlık bir olay sadece. Bütün her şeyi büyütüyorsunuz. Başka bir şey değil.
Peki sarhoş muydunuz Zafer Bey?
Güzelim, bardaydık dedim. Yani barda ne içeceğiz? Biraz alkol aldık tabii. Ama yani olayın alkolle falan bir ilgisi yok. Şebnem!
Ne oluyor?
Biri ambulans çağırsın. Şebnem bıçaklanmış.
Kapıyı aç. Aç, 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 aç.
Alo. Alo Zafer Uzungöl ben.
Nerede?
Alo. Evet Zafer Uzungöl ben. Karım bıçaklandı. Sarıyer, e, Çiçek Villaları e, numara yirmi sekiz.
Açıl. Kaç, kaç, kaç.
Ne olur çabuk gelin, çabuk birini gönderin. Çabuk, karım ölüyor ne olur. Arkadaşlar, arkadaşlar ilk yardımdan anlayan biri var mı? Ya bırakın çekmeyi. İlk yardımdan anlayan biri var mı? Karım ölüyor. Karım, karım ölüyor ne olur, karım ölüyor.
Yakını al, yakını al, yakını al, yakını al.
Tırsıyorum, nedensiz değil, kabul edin. Bu dünya tekin değil, kimselerin derdi değil. Dışarıda kıyametler kopuyor. İşte bir havlu mikrop yuvası, o sevdiğin kedi. Pire torbası mutfak dediğin silah deposu dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Mışıl mışıl uyuyorlar maşallah. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
Sakın üst katı ihmal etmeyin. Her odanın tek tek fotoğrafını istiyorum. Ali sen Sermet'i al. Ee, komşular, basın mensupları, olayın görgü tanığı olan basın mensupları ve hayranları tek tek sorgulanacak. Şehrin ortasında güpegündüz adam kesiyorlar be. Bu adam bugün yakalanacak. Her kimse bugün yakalanacak.
Anlaşıldı başkomiserim.
Niye sakinleştirici bir şey almıyorsunuz?
Uyuşmak değil, düşünmek istiyorum başkomiserim. Ama sizin bu davayla bizzat ilgilenmeniz beni ne kadar sevindirdi anlatamam. Biz dizinin çekimleri sırasında sürekli emniyetten arkadaşlara danışırız. Siz çok yoğundunuz. Bir türlü görüşemedik ama kimle konuştuysak hep sizden bahsetti. Anlatılanlardan ben o kadar etkilendim ki... Ben sizi neredeyse bu oynadığım dizide bir rol model olarak aldım diyebilirim.
Teveccühünüz, arkadaşlar mübalağa etmişler. Sizin dizi de ipucu. Biz de yoğunuz ama fırsat buldukça izlerim. Gerçekçi bir dizi. Topluma faydası var.
Hedefimiz bu başkomiserim. Biz uydurmuyoruz yani. Profesyonellere danışıyoruz. İşi aslında olduğu gibi yapmaya çalışıyoruz. Mesaj bir mesaj vermek. Sizi ben alıkoymayayım, buyurun.
Şu anda Şebnem Uzungöl'ün evinin önündeyiz. Korkunç cinayet işte burada gerçekleşti. Zafer Uzungöl'ün bir yıldır ayrı yaşadığı eşi Şebnem Uzungöl kendi villasında bıçaklanarak öldürüldü. İpucu dizisinin sevilen yıldızı Zafer Uzungöl için bu hafta gerçek anlamda kabus oldu. İki gün önce de bir bar kavgasına karıştığı gerekçesiyle gözaltına alınan ünlü aktör karısı bıçaklandığı sırada elli metre ötede evin önünde gazetecilerin sorularını yanıtlamaktaydı.
Anneciğim ben nereden bileyim adam eski karısının evinde ne yapıyormuş? Ayrıca eski karısı değil, daha boşanmamışlarmış. Anne neye dikkat edeceğim Allah aşkına? Adamın karısı öleli iki saat olmuş. Ne çapkınlığı ya. Anne hadi kapatıyorum tamam. Hadi içeri giriyoruz. Hadi. Hey Galip, şey bir baksana ben nasılım?
Ee, nasıl mısın? Ne bileyim iyisin herhalde. Ne tuhaf bir soru.
İşimde bir şey var mı? Ay vazgeçtim tamam. Hadi.
Ee, şey pardon bakar mısınız lütfen? İçeri mi giriyorsunuz acaba?
Evet.
Zafer Bey içeride mi?
Ee, bilmiyorum, umarım öyle.
Acaba kendisine bunu verebilir misiniz?
Tabii. Şey ne bu?
Neyse ne, alma şunu. Her şey olabilir.
Ee, dizinin jenerik müziği için topladığım imzalar.
O eskisi ne kadar güzeldi değil mi?
Bir de Zafer'e Ayşegül'den derseniz o anlar.
Tamam.
Çok sağ olun gerçekten. Kıvırmayın lütfen.
Ha, e,